Kop kop kopturamıyorum. Dur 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 duramıyorum. Vur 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 kalbime çat kapı, çat kapı, çat kapı. Geldim yine. Kapında ayakkabılar, elimde telefon. Gelme dedin ama bak haydi uçuş modum. Sakin olmam imkansız, elimde değil. Adın geçsin, nabzım çıksın, tavan deliyim. Gözüm sende kilit, kapatamam sesi. Her bildirim gibi yine sen gelirsin. Kop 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 kopturamıyorum. Dur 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 duramıyorum. Vur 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 kıldın yağmıyor. Çat kapı çat kapı, yine ben oluyorum. Kop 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 kopturamıyorum. Vur vur dur dur duramıyorum. Vur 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 ritmim taşıyor. Çat kapı çat kapı, kapını çalıyorum. Arkadaşlar diyor yeter, bana işlemiyor. Senle her an yangın, duman dinmiyor. Saat kaç, aklım kaç, hesabı şaştı. Bir sin bile bende deprem başlattı. Kalbim sende kilit, açamam reseti. Her ihtimal gibi yine sen gelirsin. Kop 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 kopturamıyorum. Dur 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 duramıyorum. Vur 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 kalbim geliyor. Çat kapı çat kapı, yine ben oluyorum. Dur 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 kop kopturamıyorum. Vur vur dur dur duramıyorum. Vur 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 ritmim taşıyor. Çat kapı çat kapı, kapını çalıyorum. Kop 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 kopturamıyorum. Dur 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 desem de duramıyorum. Vur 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 içime doğru. Adın geçsin çıksın koroya koro. Kop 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 kopturamıyorum. Vur vur dur dur duramıyorum. Vur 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 kalbim yoruyor. Çat kapı çat kapı, yine ben oluyorum. Kop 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 kopturamıyorum. Dur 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 duramıyorum. Vur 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 ritmim taşıyor. Çat kapı çat kapı, kapını çalıyorum.